Bir de Başbakanın son İran ziyaretiyle ilgili göz izlenimlerinizi alabilir miyiz?
Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı İran'da bizim onurumuzu incitecek bir davranışa muhatap olmuştur. Başbakan görüşmesi bir gün sonra ertelenen bir konuma düşmüştür. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı bu konumda olamaz. Türkiye'ye gelmesi lazımdı. Gelemez. Çünkü Obama'nın kuryeliğini yapıyor başbakan. Obama'nın kuryeliğini yapıyor. Aldığı talimatları gidip oraya aktaracak. Bir gün değil bir hafta bekleyin deseler bir haftada bekleyecekti. Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı bu konuma düşemez. Düşmemelidir. Bu halkın onuru incinmiştir. Suriye'nin dostları toplantısı yapılacakmış. Suriye konusundaki tavrımız çok açık ve net. Suriye yönetimine Suriye halkı karar verir. Silahlı müdahaleyi asla istemiyoruz. Hiçbir ülke içinde istemiyoruz. Silahlı müdahalenin bir ülkeye nere, neye mal olduğunu öğrenmek isteyenler Irak'a baksınlar. Bir buçuk milyon Müslüman öldürüldü oradan. Recep Tayyip Erdoğan'ın kılı kıpırdadı mı? Niye şimdi Suriye Suriye deyip duruyor? Çünkü talimat almış. Talimatı yerine getirecek. Ne diyordum? Batılı egemen güçlerin Orta Doğu'daki taşeronu Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarıdır. Taşeronluk görevi yapmak Ulusal Kurtuluş Savaşı veren bir ülkeye yakışmıyor. Siz kimin taşeronluğunu yapıyorsunuz? Niye bir başka ülkenin yönetimine müdahale ediyorsunuz? Eğer yönetimine müdahale ederseniz yarın gelip birileri de sizin yönetiminize müdahale edecektir. Ne diyeceksiniz o zaman? Dış politikada da, iç politikada da, ekonomide de iflas etmiş bir A K P ile karşı karşıyayız.